Ekonomist Atilla Yeşilada, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ekonomik kurtuluş savaşı sözlerine sert tepki gösterdi. Yeşilada, ülkeyi yönetenlerin ortaya koyduğu ekonomi kuramlarının her birinin üç yüz yıllık ekonomi külliyatına aykırı olduğunu belirterek, bunların hepsinin teker teker yurttaşa anlatılması gerektiğini söyledi. Yeşilada, bir insanın bir gecede uydurduğu bir teoriyi seksen beş milyon insan üzerinde bir deney olarak uygulamasını biz mantıklı bir şekilde yorumlamaya çalışıyoruz. üç yüz yıllık bir ekonomi külliyatı var. Bunları referans almadan yeni bir teori uyduramazsınız, üstelik bunu halkın üzerinde deniyorsunuz dedi. Akıllara durgunluk veren bir deneyin ortasındayız ve bu deney ekonomik kurtuluş savaşı olarak lanse ediliyor ifadelerini kullanan Yeşilada, enflasyonun yükselmesini göze alarak kuru başıboş bırakan ekonomi yönetiminin, ihracatta rekabet gücü kazanacağız, mal ve hizmetleri Çin'e göre daha ucuz kalacak ve dünyaya satacağız, cari fazla üreteceğiz. Türk lirası değer kazanacak ve enflasyon düşecek teorisinin neden gerçekleşmeyeceğini şöyle anlattı. Türkiye'de bu niye yürümez? Çünkü yaptığımız, kullandığımız, yediğimiz, seyrettiğimiz, kokladığımız her şeyde ithal mallar var. T L'nin değerini düşürdüğünüzde ithal malların fiyatı artıyor ve rekabet avantajı kazanmasına engel oluyor. Peki Türk lirası değer kaybediyor, bizim Avrupa'ya ihracatımız artar mı? Siz üreticinize elektrik ve doğalgaza daha geçen ay yüzde elli zam yaptınız. Yılbaşında asgari ücrete en az yüzde otuz zam yapacaksınız. Hem girdi hem emek maliyetleri artıyor. Birim maliyetleri en az ihracat fiyatları kadar hızlı yükseliyor, hatta daha da hızlı yükselecek. Enflasyonun gözden çıkarıldığını anlatan Atilla Yeşilada, iş dünyasında da sıkıntıların büyüdüğünü ifade etti. Yeşilada, bugünlerde iş dünyasından gelen bir çığlık var. Hammadde bulamıyoruz, fiyatlarımız satılamayacak düzeye yükseldi diyorlar. Zaten mal satıp para kazanamıyorlar ki dedi. Ucuz iş gücüne de değinen Yeşilada, emeğin önemli olduğunu ve bu şartları kabul etmeyeceğini vurgulayarak, ücretleri düşürürseniz sizin için çalışmaktan vazgeçer, gider kara borsada çalışır, köyüne döner ama size üretim yapmaz ifadelerini kullandı.